Aa, inanmıyorum. Tuvalette misin sen?
Sadece günde bir tane zeytin yiyor içeride. Çünkü bunlar ermiş kişi olduğu için ermişler bir şey yemezler.
Karavanın işi hiç bitmez. Haluk'un işi daha hiç bitmez. Haluk şimdi ne yapıyorsun? Sabahki işini bitirdin. Orada feribot iskelesindeydik. Şimdi geldik Çanakkale Şehitliği'nde. Şehitliğin yanındayız. Ne yapıyorsun?
E, çünkü e, orada deneyememiştim e, röleyi. Voltaj dual rölenin e, çalışma prensibi üç nokta dört voltun üstünde devreyi kapatıyor. iki nokta altı voltun altında da devreyi açıyor. Ama bizim e, İTOKİ'den aldığımız o kadar yüksek voltaj veriyor ki maalesef üç nokta bir voltun altına inmiyor. Çok uzun süre. Ben de önce aldığım röle bozuk sandım. Sonra bir hışımla açtım. Meğerse voltajdan dolayı sıkıntı varmış.
İyi aküymüş yani.
<laughs>
İyi akü, iyi akü. Ama sen onu bitireli çok oldu. Şimdi başka bir şeyler yapıyorsun.
Ha, evet, buradaki prizimizin kablosunu da çıkarmışım. O hışımla açarken sinirle kalkan zararla otururum hesap. Onu yaptım.
İyi. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Biz Gökçeada'dan Anakara'ya çıktık. Ee, daha önce yapmaya başladığımız ama yarım bıraktığımız bir Trakya gezimiz vardı. Ee, eğer Covid izin verirse onu tamamlamayı planlıyoruz. İşte bu arada şehitliği gezmedik çünkü biz geçen sene çok güzel gezmiştik şehitliğin her tarafını. Ee, Haluk Çanakkale Şehitliği'nde bayağı bir tamirat yaptı. Ee, İnvertörümüzü kontağa bağladı. Böylece araba hareket edince belli bir saniye sonra kendi otomatik olarak açılacak. Kontak kapandıktan sonra belli bir zaman sonra kendi kapanacak. Artık bana açtın mı, kapattın mı, unuttun mu demeyecek. Kendi de unutmayacak, ben de unutmayacağım. Gerek kalmadı buna. Ee, şimdi biz Gelibolu'ya doğru ilerliyoruz. Bakalım başka yol bize neler gösterecek. Hep beraber göreceğiz. İşte yeni Çanakkale Köprüsü'nün inşaatı devam ediyor.
Aslında Gelibolu Lapseki Köprüsü.
Evet, Çanakkale'den ile bir alakası yok şu anda. Çanakkale'nin ilçeleri arasında çalışıyor. Tarih?
on altı veya on yedi Ağustos iki bin yirmi.
on altı Ağustos iki bin yirmi tarihinde Çanakkale Köprüsü'nün hali. Günaydın. Şimdi Sherlock'la beraber dışarı çıkacağız. Sherlock hazır ve nazır bekliyor. <laughs> Kapıyı açalım. Bakalım Sherlock ne yapıyor? Hadi açın şu kapıyı. Açın şu kapıyı. Bir dakika Sherlock, terliklerimizi alalım.
Uçtu. Bakalım bugün nasıl bir manzara var dışarıda. Oo. Şşt, o o o. Kapımızın önünde bir sürü köpek var. Burası Gelibolu Hamzakoy. Sürekli olarak rüzgar alan bir yer gibi görünüyor ya da en azından biz geldiğimizden beri hep rüzgarlı. Şu karşısı askeri kamp. Ee, şu aşağısı askeri kantin ve yatakhaneleri. Burası da orduevi. Ee, koyun çok büyük bir kısmı halka açık. Yani şuradaki plajların tamamı halka açık bölge ve ücretsiz, istediğiniz gibi faydalanabiliyorsunuz. Aynı zamanda buranın önünden de faydalanabiliyorsunuz. Biz gece burada uyuduk. Bu şekilde. Ee, biraz rüzgarlıydı. Aslında daha açığa gidecektik. Ama e, daha açık bölgeler çok rüzgarlıydı. Deminden beri Haluk'u bekliyoruz. Gelmiyor. Bakalım nerede? Aa, inanmıyorum. Tuvalette misin sen? Üstelik de bir de video paylaşıyor.
Bugün bugünkü tuvalet manzaramı çekiyorum.
İnanmıyorum ya.
Evet.
Allah'tan mutfak önümüze geldi de görünmüyorsun. Manzaralı tuvalet. Yok artık.
Paylaşırım bundan. <laughs>
<laughs> Şerlok sen ne yapıyorsun? Babayı mı bekliyorsun oğlum? Burası Fener Yolu diye geçiyor. Fener zaten karşıda. Fener'e doğru gidiyoruz. Oradan da işte bu aşağısı Bayraklı Baba Türbesi. Bayraklı Baba Türbesi hakkında anlatılan iki tane hikaye var. Ee, birisinde düşman saldırdığı zaman e, burada yatan askerimiz e, bayrağı yemiş, parçalara ayırmış ve düşmanın eline geçmesin diye yemiş. Daha sonra e, kurtarıldığı zaman, birliğine döndüğü zaman birliktekiler onun e, bayrağı yediğine inanmamışlar ve bayrağı kaybettiğini söylemişler. O da midesini komple boydan boya yarıp bayrağın parçalarını çıkartıp onlara göstermiş ve mezarın bayraksız kalmasın demiş ve ölmüş. İkinci rivayette gene bayrağı bir, hiçbir şekilde düşmana teslim etmemiş ve bayrak elinde ölmüş. Onu buraya gömmüşler ve gene aynı şekilde bayrağı, mezarı bayraksız kalmasın diye sürekli olarak herkes dilekler dileyip bayraklar getirip ziyaretçiler bayrak asıyorlar buraya. Bu arada biz farkında değildik ama gece türbenin yanında uyumuşuz.
Evet.
Mezara ulaşmak bile mümkün görünmüyor şu anda bayraklardan. İşte burası kabri.
Şimdi Bayraklı Baba'dan yukarıya çıkıyoruz tekrar. İşte Hamzakoy'un başka bir açıdan görüntüsü. Dün deniz bundan daha da dalgalıydı. Biz girmeye niyetlendik ama sonra vazgeçtik. Gece de şuraya park etmiştik aslında. Ama araba o kadar çok sallandı ki uyuyamayıp o az evvel gösterdiğim yere park ettik.
Burada durmak mümkün değildi sesten ve sallantıdan.
Burası Fener Parkı. Gelibolu Feneri. Şu burnu dönünce karşıdan Gelibolu'nun kendisini de göreceğiz diye düşünüyorum. İşte Gelibolu Feneri. Ve burası namazgah. Azaplar Camii aynı zamanda diye geçiyor. Azepler deniz seferlerine çıkan erlere verilen isimler. bin dört yüz yedi yılında İskender Bey tarafından e, sefere çıkan Azap erleri için yaptırılmış ve bilinen e, açık hava camilerinin en büyüğü olarak söyleniyor. Mihrabı bir nişin içinde e, Ladikli Süleymanoğlu Aşık tarafından yaptırılan Rumi yazılı bir kapısı varmış.
Ben bile geçemiyorum.
E, eğilip girmen gerekiyor çünkü selam vererek. Osmanlı donanmasının savaş gemileri sefere çıkmadan önce Hamzakoy'da toplanır ve hazırlıklarını burada yaparlarmış ve burada da namazlarını kılarlarmış. Kapının özelliği e, biraz alçak olması, böylece e, girerken başınızı eğip içeriye selam verip ve içeridekilere selam verip girmeniz. Mihrap taşın içine oyulmuş. Açık hava camisi burası. Sadece namaz kılmak için yapılmış.
Mihrapta e, bir kuşçu var.
Evet, mihrapta bir kuçu var şu anda. Sen orada ne yapıyorsun? Ha? Oh, gölgede serin serin yatmış. Bir tanesi de burada. Bir de manzarasına bakalım mı? Ve şöyle bir gözümüzde canlandıralım. bin dört yüzler ile bin beş yüzler arası. Osmanlı donanmaları sefere çıkmadan önce burada hepsi toparlanıp hazırlıklarını yapıyorlar. Ve erler buraya yukarıya çıkıp namazlarını kılıyorlar. Bütün buralar Osmanlı gemileriyle dolu.
Daha önce Lapseki Gelibolu feribotlarının işlediği Boğaz'ın dar yerlerinden bir tanesi. Ve şu anda Çanakkale Köprüsü yapılıyor oraya. Eğer köprü çok aşırı pahalı olmazsa bu feribot seferleri pek yakında hayal olacak. Belki de son görüşlerimiz. Aşağıda bir tane daha cami veya türbe gibi bir şey var. Bak gördün mü?
Ha, evet, evet.
Apartmanların önündeki. Oraya da gidelim. Tamam.
İçeride iki oda var. Bunlar iki kardeş. Abisi Mehmet Bican Efendi. Kardeşi de Ahmet Bican Efendi. Gece rüyasında Peygamber Efendimiz'i abisi görüyor Mehmet Bican Efendi. Ona Muhammedi'yi yazmayı emretmiş. O da orasına uygun görüyor kayayı. Kardeşinden orasını oyuyor bunlar. İki oda yapıyorlar. Abisi Mehmet Bican Efendi içeri kendi burayı kapatıyor. Burada içeride yedi yılda Muhammediye kitabını yazmış. Sene bin dört yüz kırk iki kırk dokuz arası kalıyor burada içeride. Sadece günde bir tane zeytin yiyor içeride. Çünkü bunlar ermiş kişi olduğu için ermişler bir şey yemezler. Bunları melekler doyuruyor. O zeytin çekirdeklerini kalem gibi kullanıp Muhammediye kitabını yazmış burada. Muhammediye de yazıyor, dışarı çıkıyor. Dışarıda iki sene sonra vefat etmiş abisi Mehmet Bican Efendi. Vefatı bin dört yüz elli bir. Kardeşi de kısa bir süre kalmış burada içeride Ahmet Bican Efendi abisinden. Onların çilanesi iki kardeşim.
Çok teşekkür ederiz.
İçeri girebilirsiniz. Bak içeridekiler çıktı.
Tamam, sağ olun.
Çıkarıp ayakkabılarınızı girebilirsiniz.
Yedi yıl.
Burada geçirilen yedi yıl. Hepsi bu kadar. Dışarıya açılan küçücük bir pencere. Namaz kılabileceği küçük bir alan. Şimdi tahta yapılmış yerler ama çok büyük ihtimal o zaman yerler de taştı. Kayanın içinde oyulmuş küçücük bir alan. Belki şurada gene küçük raflar vardı.
Evet, muhtemelen. Kitaplar, kitapları falan.
Kitapları vesaireleri falan, evet. Öyle bir yer.
Her şey güzel. Tuvalet, banyo.
Zaten bize yetiniyor. Tuvalete ne gerek var? Kapı bu kadar. Peki nasıl su içmiş? Nasıl tuvalete gitmişler burada?
Valla şimdi tabii dışarıya çıkmıştır. Yazıp gidermiş. Yani bir gün kapatıyor burayı kendini. Geliyor burada bir gün, bu sefer gene geliyor, iki gün kalıyor. Yani öyle tamamlamış yedi yılı.
Yazma alanı burası.
Ha evet burası Çela, evet abla.
Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Valla bir gün kalmak için gayet e, uygun bir yer. E, yani bir gün, iki gün, üç gün kalınabilir. E, sonuçta bizim karavandan büyük.
Karavandan büyük. İyiymiş.
Evet, evet, evet.
Yukarısı az evvel yukarıdan çekim yaptığımız yer. Aşağıda görünüyordu havuz gibi. İşte şu anda buradayız.
E gene çok rüzgar var ama çok güzel kokuyor. Hep diyorum keşke kokuları da videoya çekebilsek. O kadar güzel deniz kokuyor ki burası şu anda. O yukarıdan gördüğümüz türbeye benzeyen bir yer vardı. Orayı görmeye gidiyoruz. Yolda bizi bir çilehane karşıladı. Onu gezdik. Şimdi devam ediyoruz. Yukarıdan baktığımız ne olduğunu anlayamadığımız binaya geldik. Ee, burası Şengül Hamamı'ymış. Restorasyon yapılıyormuş. O yüzden kapalı. Ama şöyle bir etrafında dolaşıp bakabiliriz. Her türlü zorluğa katlanarak camlara tırmanıp fotoğraf çekmeye çalışan, video çekmeye çalışan Haluk yok meraklı. İlla ki görecek oradan içerisini. Haydi bakalım. Şimdi nasıl ineceksin oradan aşağı?
Türk Denizaltı filosunda kullanılan ilk teleskop.
İlk periskop. Wow. bin dokuz yüz yirmi sekizde kullanılan İnönü sınıfı e, gemilerde kullanılmış. Ah, mis gibi püfür püfür rüzgar havasını bulmuşlar, baba olma içmişler.
Bu da hatırası.
Gelibolu hatırası, evet. Keyfiniz yerinde mi? Belli. Burası Türkiye'nin ve dünyanın en büyük mevlevihanesi olarak geçiyor. Gelibolu Mevlevihanesi.
İki gün Gelibolu'da kalıp Hamzakoy'da denize girdikten sonra yolculuk Saros Körfezi.
Bakalım gidiyoruz.
Haydi bakalım gidiyoruz. Biraz yanmışız değil mi? Kızarmışız.
Saçlar artık, artık doymadım gitsin.
Evet, evet saçlar iyice gitti. Ya ne yapayım, toplanmıyorlar.
Saros nasıl bir yer mi?
Saros'ta neler mi yaptık?
Bu saçları sakalları nasıl uzattık?
Çok mu merak ediyorsunuz? O zaman öbür bölümü seyretmeniz lazım.
Kesinlikle.
Ama öbür bölüm yayınlandığında haberdar olmak için çan işaretine tıklayıp tümünü işaretlemeniz lazım.
Bir baş parmağı yukarı kaldırıp
Beğenmeniz lazım.
kocaman.
Bize yapabileceğiniz en büyük iyilik bizi beğenmek olur. Böylece daha ön sıralara taşınırız ve yollarda daha çoğunuzla tanışma fırsatı bulabiliriz. Hadi abone olup bizi beğenin.
Tabii ben dedim gerçekten.
Yani neyimiz var ki beğenilmeyecek zaten? Niye beğenmiyorsunuz bizi?
<laughs>
<laughs> Hoşçakalın.
Bye.